İETT durak isimlerinin ortaya çıkış hikayelerini hiç merak ettiniz mi?
Merak ettim ama herhangi bir araştırma yapmadım.
Hiç düşünmedim, bilmiyorum vallahi.
Ulubatlı Hasan geliyor ilk baştan ama bilemiyorum yine de <laughs> onu esinlenerek kondu herhalde.
İsmini şehrin fethi esnasında surlara Osmanlı sancağını ilk diken akıncılardan biri olan Ulubatlı Hasan'dan almıştır. İşte bugün geçtiğimiz Ulubatlı durağı şehrin karasularının merkez noktasındaydı. İkinci olarak da Eyüp Sultan Zalpaşa durağındayız.
Merak ettim ama hiç de bilmiyorum yani.
Biliyorum desem yalan olur. Onu da ben beceremem zaten yalan söylemeyi.
Zalpaşa, Kanuni Sultan Süleyman ve II. Selim dönemi vezirlerindendir. Bosna'da dünyaya gelmiş, çeşitli devlet görevlerinde bulunduktan sonra 1553 yılında Kanuni Sultan Süleyman'a yaptığı hizmetlerden dolayı Zal yani Pehlivan unvanını almıştır. İmrahor durağı isminin ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Hayır. Bayağı bir eskiydi ama hiç düşünmedim yani bugüne kadar.
30 yıldır da burada esnaflık yapıyorum ben. Yani hiç merak edip de bakmadık daha doğrusu.
İsmin değişik olmasından dolayı merak ettim.
Yedikule civarında olup Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli mesleği olan at bakıcılarının yaşadığı muhitti burası. İmrahor'un orijinal yazılışı Emiri Ahor yani Emir Ahırı, Ahır Bey anlamına gelmektedir. Son durağımız Çatladı Kapı. Deniz surlarının 6. kapısıdır.
Çatladı kapı. Yani bir sürü kapı, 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 her taraf kapı biliyorsunuz. Ama niye çatladı kapı dediklerinde hakkında hiçbir bilgim yok ama ilk etapta öğrenmek isterim yani.
Bizans döneminde yapılan surların Sidare adı verilen kapısı 1532 yılında meydana gelen depremde çatlayınca hem kapı hem de bu semt Çatladı Kapı olarak anılmaya başlanmıştır.